Herkese merhabalar, yepyeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Geçen sefer de saçlarımın tamamını boyamıştım biliyorsunuz. İzlemediyseniz şuraya ekleyeceğim, oradan izleyebilirsiniz. Onu da evde boyamıştım. Yani saç rengimi evde bu şekilde bu hale getirmiştim. Saçlarım normalde koyu bir renkti. Şu anda daha açık bir renk. Ve şimdi saçlarımı ombre yapacağım. Yani böyle küllü bir renk olmasını istiyorum. Bunun için de palettenin bir boyasını aldım. Ultra yoğun renk açıcı. yedi tona kadar renk açma işlemi yazıyor üzerinde. Şimdi bunu yapacağım ama kendime yapamam diye düşündüm. Çünkü böyle alüminyum folyo ile falan paket atacağız. O yüzden bu sefer de ablama söyledim. Şimdi birazdan ablam gelecek ve saçımı boyayacağız. İçerisinden şöyle bir boya çıktı. Yani böyle bir tüp çıktı. Ve şöyle bir toz çıktı. Daha sonrasında da şöyle bir şey var zaten hazır içinden çıkıyor. Üçünü birlikte karıştırdım, çalkaladım iyice. Hatta şuralardan biraz taştı. Şimdi bu şekilde saçlarıma paket atacağız. Evet, şimdi ablam geldi.
Merhaba.
Ve ablam saçlarımı boyayacak. A, a, şu araları şey koyu.
Evet, önce evet. Önce altlardan başlayacağız. Açlıktan ölüyorum bu arada.
Evet, aç aç daha bir şey vermeden saçımı boyatıyorum.
Şimdi bir şeyler yemek istiyorum aslında ama hemen dedik ki yapalım sonra yeriz.
Evet, çünkü gün ışığı gidecek.
Şimdi krepe atarak yapacağım.
Krepe tarağımız da yok ama. Krepe tarağımız olsaydı daha iyi olacaktı. Ama elimizdekilerle idare edeceğiz. Aslında sende vardı da keşke isteseydim.
Sen süremedik.
Unuttum.
Alüminyum folyoyu süre koyarken ben böyle ince ince süreceğim bilerek. Şimdi en alt tabakayı yapayım mı?
Ha, ara.
Bu alt tabakayı yapayım ki
Olur. Aynen. Filiz bize yardım etsin.
Deniz bana yardım etsin. Hı. Böyle tut, bunun üstüne koy böyle. Heh, tamam. Bu niye akmıyor? Ben sana dedim bunda bir şeylik var diye zaten.
O şaka gibi ya. <laughs>
Bir kap getireyim mi oraya boşaltalım.
Onda da bir şey yok da. Fazla şeydi. Şu koltuğu bence iyicesin. Sanki orada yine bir şey var.
Nerede?
Bak Çiğdem, şurası siyahlanmalar oldu bak.
Hani bir şey yok.
Nokta nokta. Hayır hayır, düz tut.
Şurası.
Hı hı.
Şimdi yedi tona kadar açıyor diye yazıyor üzerinde.
Hangi marka bu?
Palettenin bence açar.
O benim yaptığımızdan mı?
Seninki de mi paletteydi?
Evet.
Ha. Ablamın saçını da boyamıştık daha önce. Onu da ben boyamıştım. O da paletteydi diye hatırladık. Şimdi ablamınkisini çok güzel açtı. Bir de istediğiniz kadar bekletebiliyorsunuz. Yani biz yaklaşık bir buçuk saat falan bekletmiştik. Bir saat aşmıştı değil mi?
Evet.
Senin. Hani saçı falan kopulmadı, herhangi bir şey olmadı. Yani ne kadar beklettiysek o kadar da açıldı.
Şunu yapar mısın? Şuradan.
Bunu da ben büyük ihtimal zaten kırk beş dakika bekletin yazıyor üzerinde. Büyük ihtimalle bir saat bekleteceğim.
Şimdi bu şeyi getir.
O boyayı vermene gerek yok. Zaten burada var ya lütfen.
Üç kişi, iki, üç kişi diyorum. İki kişi bir saçla uğraşıyorlar. Umarım güzel olur.
İnşallah.
İnşallah. Bu videoyu şey yapacağım. beş dakikada ombre.
Evet.
beş dakikada yaptı, bakalım nasıl oldu. Kurtulup yemek yiyebilmek için.
Çünkü, çünkü açlıktan ölüyorum.
Açlıktan ölüyorum.
Bu kollarıma bak, zenci gibi. Burayı da bak senin için üçe bölüyorum.
Şükran. Güzel yap.
Üçe bölüyorum.
Allah'ını seversen ya. Vallahi. Daha geri dönüşü de yok ha. Biraz yukarılara da getirseydin sanki.
Getirdim işte biraz bilerek. Değil mi? Öyle dedim ben sana.
Hı hı. Bunu da yapabilirsin istersen.
Tamam. Şimdi ver. Bak şöyle yapıyorlar. Çok güzel oluyor.
Kalanıyla ne yapacağım?
Şöyle şeyler yapıyorlar.
Bu önlerine bir şeyler yapıyorlar.
Evet. Ver şunu.
Şimdi sanatsal dokunuşlarını yapacak ablam.
Getir bana.
Kalan boyayla.
Şöyle yapıyorlar ya önleri. İnce ince.
Hmm.
Anladın mı? Evet. Şöyle şöyle. Şu altları. Şöyle. Kaşlarını boyadın mı?
Hı hı.
Hı. Buraları böyle azıcık azıcık süreceğim. Getir. Anladın mı?
Anladım. Zaten oralar çok...
Diplerinin o turunculuğu da gider. Anladın mı kız?
Anladım. Ara ara ince ince atıyorsun.
İnce ince evet.
Ha. Ay inşallah güzel olur.
Öyle yapıyorlar ya kuaförler.
Niye kötü kötü gülüyorsun? Kötü kötü gülüyor.
Şu kulak arkaları simsiyah olunca hiç güzel olmuyor ya. Şu enseyi de yapalım. Saçını dağıldırdım bir tane güzel. Oraya bir.
Ha bak burada da şey kalmış. Onu da alalım.
Bir şey olmaz onu bir kafana iyi biraz otur.
Ben böyle nasıl yemek yiyeceğim acaba?
Niye?
Bunun pis kokusundan
Bizim yanımızda yeme.
açlıktan da öldüm.
Sen şimdi buraları topla.
<laughs> Banyonu temizle.
Evet, buraları da ben toplayacağım.
Banyoda temizle.
Şimdi gözlerim hep yandı ama sonunda bitti. Cadı Sırella gibi oldu. Ablama teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi çok açlıktan öldük. Hiçbirimiz yemek yemedik. Şimdi yemek yiyeceğiz ama bu iğrenç kokuda nasıl yemek yiyeceğim bilmiyorum. Şimdi bir saat kadar bekleteceğim. Hatta bir saat on beş dakika falan bekletirim. Ay, gözlerim o kadar yanıyor ki açamıyorum. Sonrasında tekrar görüşeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bir saat sonra görüşürüz. Bu saçlarla ne yapacağım bilmiyorum. Saçlarımı nasıl toparlarım bilmiyorum. Yarın işe nasıl giderim bilmiyorum. Dışarı nasıl çıkarım hiçbir fikrim yok. Neler yapacağım bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir daha videoda çekmek istemiyorum. Yani bir daha saç, bu saçımın son halini çekmek istemiyorum. Artık bilmiyorum. Görürsünüz. Instagram'dan falan bana ulaşırsınız. Son halini merak ediyorsanız söylerim ama yani böyle bir rezalet <laughs> olamaz. Sinir krizine girdim ya. Bu ne? Duştan çıkınca böyle saçımı yıkadım ya. Saçlarım ıslak ya, böyle bir koyu gibi geldi gözüme, böyle bir güzel göründü. Dedim ki güzel olmuş herhalde, güzel görünüyor falan dedim, böyle bir mutlu oldum. Sonra saçlarımı her kurutma makinesinde, her saçlarımı her kuruttukça saçlarımın gerçek rengi ortaya çıktı. Rezalet, bu ne ya, ben ne yapacağım? Şu an annem çekiyor videoyu. Kız kardeşim gitti, ablam gitti evden. Bilin bakalım neden gittiler. Ben duşa girdim, evden gitmişler, kaçmışlar çünkü beni mahvettiler. Saçlarımın burası yanmış karamel gibi. Buraları böyle. Burası ne böyle? Buralar siyah kalmış. Bu uçları daha böyle sarı olmuş. Saçlarım var ya yün gibi olmuş, yün. Ne yapacağım? <laughs> Yarın işe gideceğim. Bu saçımı nasıl toparlayacağım ya?